Abiler en son Darül Erkam'da kalmıştık. Orada da biraz yorgun düştüğümüz için dersi kesmiştik. Şimdi artık sabahın çok erken vakitlerinde insanlar nereye geliyorlar? Darül Erkam'a geliyorlar. Daha hiç kimsenin uyanmadığı zamanlarda Müslümanlar uyanmış, çok erken vakitlerde oraya girmişler. Çok geç saatlere kadar orada kalmış. Herkesin uyuduğu vakitlerde oradan çıkmışlar. Yani temelli orada yaşamıyorlar. Evlerine gidiyorlar, geliyorlar. Ve buranın birinci süreci, yani yaklaşık 2-2,5 yıllık, 3 yıllık süreci nasıl yürütülüyor? Sessiz ve sakin bir şekilde. Yani bir çekirdek kadro var. Dışarıdan yine adam dahil edebilmek için sakin ve sessiz bir şekilde araştırma yapılıyor. İrdeleniyor insanlar. Ama teşkilatlanma nasıl? Gizli bir teşkilatlanma var. Davet var mı? Var. Peki nasıl? O da gizli. 2-2,5 yıl böyle geçiyor. Sonraki süreç artık teşkilatlanma yine gizli mi? Gizli. Peki davet hafiften dışarıya açılım gösteriyor mu? Gösteriyor. Neden? Çünkü oturmaya devam etseler yağ yapacak. Belki enaniyet ve kibre dönüşecek bu iş. Ne lazım? Artık yavaş yavaş aksiyon süreci lazım. Aldıklarını dışarıya taşıma süreci lazım. Yani bir adam süreci lazım. Çekirdek kadro oluşmuş. Bu insanlar dışarıdalar, çalışma yapıyorlar, buluyorlar, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a getiriyorlar. 5. yıl itibariyle de hususiyetle hz.ömer Efendimizin de gelmesiyle beraber artık teşkilatlanma açık, davet açık. Yani çekirdek kadro belli, Müslümanlar artık dışarıya çıkmış, açıktan belli başlı ifadeler başlamış mı artık? Başlamış. Peki bu nasıl başlıyor? Bu da yine bir emirle başlıyor. Yani bir vahiy ile başlıyor. Cenab-ı Hak diyor ki, ey Muhammed, şimdi dışarı çıkacaksın. İşe önce kimden başlayacaksın? İşe önce ailenden başlayacaksın. Sen onlara şefkatle Şuara suresinde şefkatle, merhametle, mülayemetle yaklaşım göstereceksin ve tebliğde bulunacaksın. Seni dinlerlerse ne ala. Eğer dinlemiyorlar mı? O zaman onlara diyeceksin ki ben sizden neyim? Beriyim. Ben sizinle aynı değilim. Sizinle aynı düşünmek zorunda değilim. Sizinle aynı şartlar altında yaşamak zorunda değilim. Sizin yediklerinizi yemek, sizin içtiklerinizi içmek, sizin giyindiklerinizi giyinmek, televizyon karşısında ömür geçirmek zorunda değilim. Ben sizin getireceğiniz o faizli düzenden, rüşvetten, yalandan, dolandan neyim? Ben bunların tamamından beriyim. Ama bundan önce ne var? Önce bir şefkat, önce merhamet, sonra beriyim var. Demek ki bir fıtrat var. Allah Resulü zaten birazdan göreceksiniz. 2 defa yemek düzenleyecek. 2 defa davet edecek. 2 defa davet ettikten sonra da oradakiler dinlemeyince artık hakikatin karizması da yere düşmesin, sarsılmasın diye belli bir müddet onlara anlatmaktan vazgeçecek. Burası da çok önemli. Şimdi ayet nazil oldu. Allah Resulü yok piyasada, teşbihte hata olmasın. Nerede? Eve kapatmış kendisini. Niye? Ben nasıl anlatacağım aileme diyor. Nasıl anlatacağım aileme? Beni kim dinler diyor. Çünkü ahbaba, arkadaşa, dosta anlatmak bir cihette gelene, gidene, sosyal medyadan <laughs> anlatmak bunlar kolaydır. Ama amcaya anlatmak, dayıya anlatmak, halaya anlatmak, anaya babaya anlatmak, yare sere eşe anlatmak, çocuğa anlatmak bunlar çok zor. Allah Resulü bunun farkında. Eve kapatıyor kendini. En son akrabalarına ulaşıyor bu haber.
Zübeyir bin Avvam'ın annesi Safiye halamız çok seviyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ama o gün iman etmemiş. En son yanına bir iki akrabalarından bir iki kişi alıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanına gidiyor. Bakıyor ki Allah Resulü'nün beti benzi atmış. Teşbihte hata olmasın titriyor. Yani o yüzden çok zor. Hususiyetle akrabaya anlatırken o akrabaların içerisinde böyle Ebu Leheb karakterli bazı insanlar vardır. Yaptınız şimdi bu işi ne olacak falan. <laughs> Anladım yani işi döndürüp dolaştırıp böyle tamam girmediniz faize ama bu enflasyonla ileride görürsünüz. Bak dönüp dolaşıp sen şimdi bu işi götüreceksin ama ne kadar zaman götürebileceksin? O potansiyelde insanlar var ya. Hususiyetle bunların olduğu yerde böyle tebliğ yapmak, davette bulunmak, İslam'ı anlatmak, namaz demek, faiz demek falan bunlar çok zor. Allah Resulü bunun farkında. Safiye halamızdan Allah razı olsun. Diyor ki ey Muhammed, hani madem belli başlı problemlerin, sorunların var. Yüzeysel manada Allah Resulü anlatıyor. O zaman diyor sen topla bizi. Akrabalarını topla. Bir yemek düzenle. Bu yemekte sırala aklından geçenleri. Hepsini teker teker bize anlat. Allah Resulü bunun için ne yapıyor? Hazreti Ali Efendimiz'le birlikte bir yemek düzenliyor. Yemeğe ortalama 40-45 tane insan geliyor. Allah Resulü bir yanda işte Hazreti Ali Efendimiz'in elinde sürahi var böyle. Yani bunlar teker teker kaynaklarda geçtiği için bu detayları veriyorum. Kaynaklarda geçiyor. Yani bazen böyle süt dağıttığı söyleniyor. Bazen işte su dağıttığı söyleniyor. Allah Resulü böyle hürmet ediyor, insanlara muhabbet besliyor ama arka planda birisi var orada kim? Ebu Leheb. Seziyor ortamı, atmosferi. Ben bu Muhammed'in ne konuşacağını biliyorum der gibi. Tabi Ebu Leheb'in bir hususiyeti daha var. Yani kızları Rukiye ve Ümmü Gülsüm'ü ne yapmış? Onun çocuklarıyla nişanlamış Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Aynı zamanda da neler? Dünürler. Yani bu cihette de bir yakınlıkları var. Tabi Allah Resulü yemekler yeniyor. Cümleye girecek. Ebu Leheb hemen ayağa kalkıyor. Diyor ki ey Muhammed tamam biz anladık yani. Yedik, içtik. Her şey çok güzel. Ama şimdi sen muhtemeldir hani bize peygamberlik diyeceksin, dava diyeceksin, İslam diyeceksin. Bir şeyler ifade edeceksin. Anla, bak bunlara hiç girme. Bak her şey çok güzel gidiyor, keyifli gidiyor. Biz zaten seni tanıyoruz. Aramıza fitne fesat getirdin, soktun. Atalarımızdan inandığımız bir dinimiz vardı, bir düzenimiz vardı. O sen geldin, getirdin. Bizim bütün düzenimizi yerle yeksan ettin. Hiç bunlara girme ey Muhammed. Bak keyfimiz yerinde bizim. Hiç bunlara girme ki keyfimiz bozulmasın ey Muhammed. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da şeyi biliyor yani. İfade etmeye devam etse Ebu Leheb cevap verecek. Bu iş neye dönecek? Karşılıklı sataşmaya dönecek. Yani hem hakikatin bir karizması var, hem Allah Resulü'nün kendisinin bir karizması var. Diyor ki yani ben bu işi sükûtun çığlıklarına bırakırsam o daha çok ne yapar? İnsanlar üzerinde tesir eder diyor. Belki bunu lisan haliyle söylüyor, diliyle ya da zihin dünyasından geçen düşüncelerle söylemiyor ama ne yapıyor? Bir sessizlik ortamı bürüyor. Ve o sessizlik gerçekten oradaki insanlara bazen susmak, susmamaktan daha çok tesir ediyor. Zaten Ebu Leheb'in o cümleye giriş amacının arkasında yatan bir sebep var. Burayı kaçırmayalım. Allah Resulü konuşacak ve oradaki insanlar ondan etkilenecekler. Ebu Leheb başta onu kesmek istiyor zaten. Bunu biliyor, bunun farkında. Birazdan birçok yerde bunu göreceğiz.
Tabi aile ahalisi dağılıyor. 13 yaşındaki Ali'si istişare ediyor. Tekrar ne yapalım? Tekrar bir toplanalım. Ama şu anda bunların içinde bulundukları durumda biz bunları toplarsak, anlatırsak bunlar zaten bizi anlamaz. Biraz zaman tanıyorlar. Belli bir zaman sonra tekrar toplanıyor aile. Ama Ebu Leheb'in çıkışabilme ihtimalini öngörüyor Allah Resulü. Bu sefer ondan daha önde davranacak. Zaten bir cevap gelse bu sefer hafif çaplı karşılık da verecek yani. Ön hazırlığını buna göre yapıyor. Yemekler yeniyor, sütler, sular ikram ediliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sonra ne yapacak? Ayağa kalkacak. Ne diyecek? Adım Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ben İslam'ın peygamberiyim diyecek. Bu bir dava diyecek. Gelin diyecek, bu davada çileler var, ızdıraplar var ve ızdırarlar var. Bu davada bana ortak olun diyecek. Allah'a giden bu yolda diyecek, kim benimle birlikte olmak ister diyecek. Oradaki insanlara soracak ama cevap yok. Bazen ben de böyle sinirleniyorum ya, anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum böyle. Sadece böyle bakılıyor. Bir cevap bekliyor ya insan, bir heyecan bekliyor. Gözde bir dirilik bekliyor. Ne bileyim ruhta, akılda, kalpte, sırda bir dirilik bekliyor. O diriliği alamıyor böyle. Gözler böyle bakıyor ya. Tam ben o atmosferi öyle hissediyorum yani. Allah Resulü bir şeyler ifade ediyor ama oradaki adamlar için, oradaki insanlar için çok da bir anlam ifade etmiyor yani anlattığı şeyler. Ama Allah Resulü bu ifadeyi kullandıktan sonra orada ruhu diri olan, gözü böyle heyecanla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hal ve hareketlerini takip eden, ileride de bir deve yavrusunu takip ettiği gibi takip ederek büyüyen bir şahsiyet var. Kim o? Hazreti Ali Efendimiz. Ben ya Resulallah diyor. Sözü havada kalmasın diye. 2-3 defa Allah Resulü kim vasıl olacağımız bu yolda, Allah'a vasıl olacağımız bu yolda benimle birlikte olmak ister deyince ben ya Resulallah diyor. Zaten muhtemeldir. Ben gözümde Ebu Leheb'i canlandırıyorum sadece. Ebu Leheb önce tebessüm ediyor benim hayalimde. Sonra tebessümü artıyor biraz daha. Sonra kahkahaya boğuluyor ortalık. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bakıyor ki kimse ifadelerine kulak asmıyor. Ne yapıyor? Artık yemeği orada sonlandırıyor. Ama Allah Resulü daha ziyade ne yapıyor? Bu işin kaderi bu diyor ve ben diyor bu işi alacağım artık bütün Mekkelilere duyuracağım diyor. Nereye çıkıyor? Safa tepesine çıkıyor. Ne diyor orada? Ya sabaha diyor. Toplanın diyor ey Mekkeliler diyor. Toplanın, size ifade edeceğim, söyleyeceğim şeyler var diyor. Ama orada yine aynı karakterde birisi var. Kim o? Ebu Leheb. Yine orada. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam konuşmaya başlıyor. Konuşunca Mekkelilerin üzerinde bir tesiri oluşmaya başlıyor. Ebu Leheb insanları analiz ediyor. Bakıyor kim tesir altında kalıyor, kim tesir altında kalmıyor. Allah Resulü orada ifadelerde bulunuyor. İfadelerden birkaç tanesi şu. Siz bana güvenir misiniz diyor. Ben sizin için güvenilen bir insan mıyım diyor. Size bugüne kadar yalan söyledim mi, emanetinize hıyanet ettim mi diyor. Sözümde durmadığım herhangi bir an, herhangi bir dakika oldu mu diyor. Oradakiler ne diyorlar? Yok. Sen bizim içimizde en güvenilir olan insanlardan bir tanesisin diyor. Ben şimdi desem ki diyor şu Mekke'nin dışında büyük bir ordu hazırlanmış, sizin üstünüze üstünüze geliyor desem diyor. Bana inanır mısınız? Sen diyorsan doğrudur. Biz o ordunun geleceğine inanırız deyince Allah Resulü dönüyor ve ne diyor?
Diyor ki ondan daha hakikatli ve ondan daha gerçek bir şey ifade ediyorum ki diyor. Ben Allah'ın peygamberiyim, ben Allah'ın elçisiyim demeye kalmadan bir taş geliyor suratına. Kimden? Ebu Leheb'den. Diyor ki dilin kurusun ey Muhammed diyor. Ellerin kurusun ey Muhammed diyor. Oraya çıktın diyor, konuşuyorsun. Bu kadar insanı diyor buraya bunun için mi topladın? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hüzünlü, gözlerinden ufak ufak damlalar. Çünkü amcası yani netice itibariyle ve işi orada bırakmıyor. İşi ne yapıyor biliyor musun abi? Çocuklarını çağırıyor, diyor hemen gelin. Benim diyor size evlatlıktan eğer reddetmemi istemiyorsanız şimdi gideceksiniz. Muhammed'in yanında kızlarını rencide edeceksiniz. Küfredeceksiniz, hakaret edeceksiniz ve nişanları atacaksınız ve öyle geleceksiniz diyor. Yani düşünün yani amca. Bütün Mekke orada, yüzünüze taş geliyor. Bırakın taşı, küçük bir kelime gelse size ya. Küçük bir kelime gelse, küçük bir trafiği düşünün ya. Trafikte ufak bir korna. Bunları hayal edemiyoruz yani. Orada yüzüne taş alıyor. Sebat ne demek anlıyor musun? Sebat. Allah Resulü'nün bir tepkisi yok. Birazdan farklı noktalardaki de tepkisizliğini göreceğiz. Ama bir yerde artık iş gayretullah'a dokunuyor. Allah Resulü beddua ediyor. Geliyor çocukları, nişanları orada atıyorlar. Ve en son Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hakaretler ediyor ve oradan çıkıyorlar. Allah Resulü Uteybe için bir bedduada bulunuyor. Diyor ki ya Rabbi bu paramparça olsun diyor. Kemiklerini dahi kimse bulamasın bunu yani. Yıllarca bu bedduadan ötürü Ebu Leheb korkuyor. Acaba işte benim çocuğumun başına bir bela gelir mi, bir sıkıntı gelir mi? Çünkü biliyor Muhammed'in bedduası tutar Aleyhisselatü Vesselam. Ve yıllar sonra Şam'a gidilecek. Şam'a gidilirken Uteybe'yi de gönderiyor baba Ebu Leheb. Ama oradakilere diyor ki bakın Muhammed'in bunun üzerinde bedduası var. Aman ha aman diyor, bak çocuğuma dikkat edin, çocuğumu muhafaza edin. Şam'da çadırlar kuruluyor. En merkeze Uteybe'nin çadırını kuruyorlar. Böyle çadırlar büyüye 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 devam ediyor. En merkezde kim var? Uteybe var. Hiçbir çadırda hiçbir problem çıkmıyor. Bir aslan geliyor. Uteybe'yi paramparça yapıyor. Gerçekten kemiklerini dahi bulamıyorlar Uteybe'nin. Şimdi Ebu Leheb artık adım adım Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı takip etmeye başlıyor. Bir karakter konuşuyoruz abiler. Bir prototip konuşuyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nerede? Ebu Leheb orada. Mesela güreş müsabakaları, şiir müsabakaları, at müsabakaları buralara gidiyor. Panayırlara gidiyor. Orada toplu olarak insanlarla oturuyor. Onlara anlatıyor. Allah Resulü kalkıyor. Kim oturuyor oraya? Ebu Leheb. Ne diyor? Ben bunu tanırım diyor. Bu Muhammed diyor. Ben bunun amcasıyım diyor. Bu çocukluğundan beri böyledir diyor. Bunun işi gücü diyor konuşur. Enteresan da diyor bir konuşması var. İnsanları tesiri altına alır. Hatta diyor o kadar tesir eder ki diyor analardan babalardan diyor çocuklarını kopartır. Eşlerin birbirinin arasını bozar. Size de tesir etti değil mi bu Muhammed diyor. Oradaki insanların tesirlerini kırıyor. Giremediği çadırlar var Ebu Leheb'in. Ebu Leheb'in 8-9 tane fahişe tuttuğu, satın aldığı kadınlar var. O çadırlara kadınları gönderiyor. Diyor ki gideceksiniz fiziksel anlamda ve cinsel anlamda bütün ne kadar özelliğiniz varsa kokularınız, kıyafetleriniz, paralarınız, her şeyiniz bana ait. Bütün bedenlerinizi kullanacaksınız. Muhammed'in tesir ettiği insanlar var ya, o insanlar üzerindeki tesirlerini kıracaksınız diyor. Hangi çadırdan çıksa Oraya kadınları gönderiyor. Ben de şu mana çıktı. Biz de anlatıyoruz insanları. Bu imanın hakikatlerini anlatıyoruz. Çok zahmetler çekiyoruz. Uykusuz kalıyoruz bazen. Bazen kendi aramızda kavga da ediyoruz. Muhammedi olabilme adına bir mücadele ortaya koyuyoruz. Kebaplar yapıyoruz, organizasyonlar yapıyoruz, kamera sistemleri, bunlar için imkanlar, paralar kuruyoruz, oturuyoruz, çalışıyoruz, çekiyoruz, ulaştırıyoruz. İnsanlar buraya geliyor. Bu iman hakikatlerini duyuyor. İnsanlarda bir namaz kılma ihtiyacı, yalan söylememe, emanete hıyanet etmeme ihtiyacı vasıl oluyor, oluşuyor. İnsanlar kendilerini bir çekava alıp, muhasebeye alıp toparlama ihtiyacı oluşuyor. İnsanlar da buradan çıkıyorlar, ellerine telefon alıyorlar. Ya da şuradaki diskolarda, klaplarda, barların önlerinden geçiyorlar. Ya da ellerine bir kumanda alıp televizyonu açıyorlar. Ve bizim tesirimiz kırılıyor. Ben diyorum ki acaba Muhammediler yaşıyor. Karşılarındaki Ebu Leheb'ler de yaşıyor. Onların fahişeleri de yaşıyor. Acaba bu fahişeler bazen ekranlarda, bazen klaplarda, diskolarda, barlarda, bazen sokaklarda, köşelerde, bucaklarda bizim anlattığımız bu iman hakikatleri bir gönülde neşvi nema bulmasın diye acaba diyorum birilerinin tesiri de böyle mi kırılıyor bu asırda? Netice itibariyle yaşanılan hayatın bütünü ve tamamı prototiplerle yaşanmış. Bizler de bir sonraki nesil için örneğiz. Onlar da bizim için örnekler. Ebu Leheb'ler de Muhammediler de hiç ölmedi. Hayatları boyunca devam ediyorlar. Muhasaralar da hiç bitmedi. O gün de muhasara vardı. Bugün de aynı muhasaralar var. O günkü muhasaralar maddiydi. Bugünkü muhasaralar manevi. O günküler görünürdü. Bugünküler görünmüyor. O günküler prangaydı. Bugünküler maalesef bizim kalbimizi prangalıyor. Biz de ne yapamıyoruz? Maalesef bunların çok ciddi olarak farkına varamıyoruz. Ebu Leheb şöyle bir şeref yoksunu bir şahsiyetti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın evladı vefat ettiğinde dahi davul zurna çalmıştı. Etrafına insanları toplamıştı ama vefat ettiği için değildi. Ebter demişti. Artık onun soyu tükendi. Bu saatten sonra onun nesli devam etmeyecek diye davul zurna toplamıştı ve düğün bayram yaptırmıştı Mekke ahalisine. Görüyor musunuz sebat ne demek? Buna mukabil eline tüfek almamıştı, top almamıştı Allah Resulü, bıçak almamıştı. Ebu Leheb'e dönüp bir kelime, bir ifade bile kullanmamıştı. Kötü bir cümle dahi söylememişti belki. Sadece beddua etmişti. Ki onun sahibi zaten Ebu Leheb'e bir beddua etmişti. Ebu Leheb'in elleri kurusun demişti. Kurudu da. Ne malı, ne mülkü, ne şöhreti, ne parası, ne imkanı, ne sürekli o bıdı bıdı konuşan avradı, affedersiniz karısı ona bir fayda sağlamadı ve sağlayamayacak demişti. Ebu Leheb, Müslümanlar muhasara altında olacak ileride. Muhasara altındayken giriş çıkışlar tutulacak, bunu biliyor. Bunu bilmesine rağmen acaba oraya bir şey gider mi diye Mekke'ye giren malları bile satın alıyor. Giriş çıkışlarda insanlar var. Mekke'ye giren malları bile satın alıyor ki Muhammed'e bir şey ulaşmasın. Ve şöyle bir ifadesi var. Diyor ki Muhammed'in davası büyüse bile kendi ne kadar servetim varsa o dava büyümesin diye kullanacağım diyor. Eşi de çıkıyor geliyor. Vallahi ben de kullanacağım diyor bizim ifademizde. Gerdanlığını söküyor, Ebu Leheb'e veriyor. Ben bunu vakfettim bu dava için diyor.
Demek ki Ebu Leheb ve davaları hep devam ediyor yani. Devam da edecek. Ayık olmak lazım, hüşyar olmak lazım, uyanık olmak lazım. Yani kim kimin davasına gidiyor, hangi karakter hangi karakterde. Ama Ebu Leheb'in netice itibariyle işin finalinde ne olacak? Elleri kuruyacak. Kurumaktan maksat nedir? Felç mi olacak yani? Fizik tedaviye mi ihtiyacı olacak? Bugüne kadar yaptığı hayır hasenat adına ne varsa bir, temelde hepsi kuruyacak. Yani ne çocuğu fayda verecek, ne malı fayda verecek, ne parası fayda verecek, ne kendisinden de bir fayda alınacak. Her şey kuruyup gidecek. İkinci mana, bugüne kadar Ebu Leheb öyle bir hastalığa yakalanacak ki bugüne kadar yakalandığı o hastalık tarih boyunca sadece Ebu Leheb'i bulacak. Onun dışında hiç kimse o hastalığa yakalanmayacak. Hastalığın ismi püstül. Hususiyeti şu, vücudundaki su çekilecek Ebu Leheb'in. Bütün su çekiliyor, kan da çekiliyor. Ebu Leheb kimse tarafından en az belki 300-500 metre diyeyim, teşbihte hata olmasın, yakın duramayacak kadar korkacak. O yüzden Ebu Leheb için bir alan oluşturulacak. Küçücük bir penceresi olacak. O pencereden sadece yemeğe içeri verilebilecek. Ebu Leheb bir affedersiniz eşeğin anırdığı gibi orada o ağrılardan, sancılardan dolayı Mekke inleyecek kadar anıracak. Bakın Ebu Leheb nasıl kuruyor gördünüz mü? Ve vücudundaki bütün su çekilecek. Kokudan dolayı kimse yanına yaklaşamayacak. Gömülürken bile oradan tahtalarla alınacak. Bir çukur açılacak. Çukura atılacak. Toprak üstüne öyle örtülecek. Ebu Leheb'ler böyle yani. Bugünün Ebu Leheb'leri Suriye'deki, ondan sonra İsrail'deki Ebu Leheb'ler de. Dün Adolf Hitler Ebu Leheb'ti. Bugün başkaları Ebu Leheb. Karakterler değişkenlik gösterebilir. Bir de içimizdeki Ebu Leheb'ler var. Kendi içimizi check-up'a alsak, değil mi? Bize anlatılan hakikatin tesirinin azalması için içimizi muhasebeye aldığımız zaman kendi içimizde yaşattığımız Ebu Leheb'leri bir de dışarı çıkartabilsek. Bir de onlarla yüzleşebilsek. Çünkü dışarıdakini bulmak kolay. Dışarıdaki prangayı sökebilmek de kolay. Ama içerideki Ebu Leheb'i ortaya çıkartmak, onu ıslah edebilmek, o Ebu Leheb'e gerçek soyunu hatırlatabilmek, onun Muhammedi olabilmesi adına mücadele verebilmek, bu biraz daha zordur yani. O yüzden dışarıdaki cihat insan nefsine daha tatlı geliyor. İnsan dışarıdaki Ebu Leheb'leri yönetmek, yönlendirmek, sevk etmek ve ıslah etmek için mücadele ederken kendi içindeki Ebu Leheb'leri ıslah etme adına çok ciddi bir mücadeleye girmiyor maalesef. O yüzden bunlar ıslah olmadan dava adamı bir insanın olabilme ihtimali de mümkün olmaz. Böylesi ihtimallerden dolayı belli başlı şeylerini terk edemeyen insanların içsel alemine dönse terk edememesinin sebebinin arka tarafında yatan şey kendi içinde yaşattığı Ebu Leheb'tir. Bu kadar basittir iş. O yüzden yıkın o Ebu Leheb'lerinizi. Bazen insan kendi içinde Ebu Leheb diye bir put taşır. O putu yıkmadan da ne yapamaz? Özgürlüğe kavuşamaz. O Ebu Leheb'ler bazen insan ayaklarını prangalar, bazen gözlerini kapatır, bazen kulaklarını sağırlaştırır, bazen de kalplerinin üstüne bir mühür vurur. Yıkılmadığı müddetçe O içinizdeki Ebu Leheb dışarıdaki sizi de Ebu Leheb'leştirir. Bu Ebu Leheb olma süreci biraz sadece zaman alır. O yüzden Allah sizi Ebu Leheb olmaktan muhafaza etsin, beni de muhafaza etsin. Çünkü insan Ebu Leheb oldu mu Ebu Leheb olduğunu da hissetmez. Orası da işin ayrı bir problemli kısmıdır. Devam edeyim. Artık açıktan davet süreci başlamıştır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de namaz kılar. Etrafında 7 tane ayrı it sürüsü, ayrı karakter, hiçbir zaman Müslüman olabilme potansiyeli taşımayan, kalpleri çoktan mühürlenmiş, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir ifadesi onlarda hiçbir anlam ifade etmeyen, başlarında Velid bin Muğire ve Ebu Cehil'in bulunduğu 7 ayrı karakter, henüz yeni kesilmiş olan devenin işkembesi henüz sıcakken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıldığı anda deve işkembesi gelir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın boynundan aşağı aktarılır. Ve Allah Resulü namazını bozmaz, namazını kısaltmaz, namazını devam ettirir. Orada olanlar bu haberi Fatma'ya ulaştırır. Buralarda düşünülmesi gereken şeylerden bir tanesi şudur. Hazreti Fatma validemiz böyle Mekke'ye çok dibinde yakın olan bir yerde oturan bir karakter değildir. Hafiften Mekke'nin dışında oturan bir karakterdir. Bütün bütün dışında da değildir. O gün bir iletişim yok, bir WhatsApp yok, bir telefon yok. Fatma validemize kadar insanlar gidiyorlar. Fatma validemize gitmeleri diyelim ki 20 dakika zaman alsa, hazırlanıp dışarı çıkıp gelmesi ve koşması da bir 15 dakika zaman alsa, lütfen burayı unutmayın. Yarım saat 40 dakika bir zaman lazım geliyor. Allah Resulü namazını bozmamış. Sebat gösteriyor namazda. Üstünde deve işkembesi var. Etrafındaki insanlara sataşmıyor, kavga etmiyor, müsbet hareketi devam ettiriyor. Belli bir yerden sonra gayretullah'a dokunuyor. Koşuyor Fatma. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın saçını, başını, üstünü düzeltmeye, temizlemeye çalışıyor. Babacığım diyor, korkma kızım diyor. Allah babanı zayi etmeyecek diyor. Ve burada dahi ne yapmıyor Allah Resulü? Kimseyle muhatap olmuyor. Ama muhatap olmaması ne yapacak? Ehli insafın nazarı dikkatini celbedecek. Bugün İslam'a pek çok insan eğer koştuysa arka planda Allah Resulü'nün bu itidalli duruşu, bu dengeli duruşu, bütün dersi bir köşeye atın, tarihçesini bir köşeye atın. Bu itidalli ve dengeli bir duruş. Kafirin tamamını bütüncül manada kafir görmeme, münafığın her birinin ayrı ayrı seviyesinin var olduğunu düşünüp her bir münafığa göre bir davranış sergileme. Her bir müşriğe ayrı davranış sergileme. Bedduanın bir sınırının olması ve o sınıra dokunduktan sonra işin gayretullah'a dokunduğunu gördükten sonra bedduaya ne yapma? Yeltenme. Bunların hepsinin temelinde inanılmaz ders vardır. Bu 7 ayrı karaktere Allah Resulü orada beddua ediyor. O yüzden bu 7 ayrı karakterin siz hayat boyu hiç iman edemediğini görüyorsunuz. Evet. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evine doğru dönüyor. Üstünü değiştirecek. Yolda kimi görüyor? Ebul Bahteri'yi görecek. Ebul Bahteri. Ebul Bahteri müşriklerden bir tanesi. Allah Resulü'nün üstüne bakıyor, başına bakıyor. Diyor ki ey Muhammed ne oldu? Hayırdır sana? Niye böylesin? Anlatmak istemiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Tekrar Ebul Bahteri ısrar ediyor. Anlatmak istemiyor.
Artık biraz böyle ısrar artınca anlatıyor Ebu Cehil'in yaptığı zulmü. Ebu'l Bahteri bir müşrik olmasına rağmen hemen Ebu Cehil'in yanına koşuyor. Diyor ki ya sen kocaman adamsın. Bu senin yaptığın sana yakışıyor mu diyor yani. Deve işkembesini Muhammed gibi bir adamın üzerinden aktarmak, Kabe gibi bir yerde adamın ibadet ettiği bir esnada ne gerek vardı böyle bir şeye diyor. Ve orada bir sözlü tartışma. Artık Ebu'l Bahteri daha fazla dayanamıyor. Eline bir sopa alıyor. Ebu Cehil'in kafasına indiriyor. Ebu Cehil'in yanındaki insanlar Ebu Bahteri'nin üstüne yürüyecekler. Namussuza bak. Doğru söylüyor bu Ebu'l Bahteri diyor ya. Ellemeyin diyor adama, dokunmayın diyor. Niye? Çünkü dokunsalar taraf değiştirecek. Biliyor, insafa gelecek. Bunu bildiği, bunu gördüğü, bunu duyduğu, bunu sezdiği, bu kurnazlığa, bu tilkiliğe sahip olduğu için diyor ki Ebu'l Bahteri'yi ellemeyin diyor. Ebu'l Bahteri gittikten sonra da diyor ki eğer biz Ebu'l Bahteri'nin üstüne yürüseydik Ebu'l Bahteri saf değiştirecekti diyor. Çok garip karakter değil mi ya? Ve Allah Resulü orada o Ebu Bahteri'nin davranışını hiç unutmuyor. Mesela Bedir'e gidiyor Allah Resulü. Elinde liste var sahabe efendilerimiz. Listede ne yazıyor? İsimler yazıyor. Bazı isimler var. Bunlar size dokunmadığı müddetçe siz bunlara dokunmayacaksınız. İsimlerden bir tanesi de Ebu'l Bahteri. Bir aralık sahabe efendilerimizden bir tanesi Ebu'l Bahteri ile karşı karşıya geliyor. Diyor ki Allah Resulü'nün sana emanı var, biz sana dokunamayız. Sen bize dokunmadıkça biz sana dokunamayız. Adam küfürde delikanlı. O arkasına dönüp gidiyor sahabe efendimiz. O da arkasından gidiyor. Ben diyor yolda bulduklarımı yola çıktıklarıma değişmem diyor, teşbihte hata olmasın. Diyor ki ben buraya arkadaşlarımla kardeşlerimle geldim. Onları satmam diyor, üstüne yürüyor. Üstüne yürüyünce o sahabe onu öldürmek zorunda kalıyor yani. Evet. Şimdi deve işkembesi sonrası tabi sahabe efendilerimiz de ne yapıyorlar? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanına geliyorlar. Yani netice itibariyle artık bir harekete geçelim yani. Hani bu kadar zelil olmanın bir anlamı yok gibi ifadeler kullansalar da Allah Resulü yine orada ne yapıyor? Yine itidal diyor, yine denge diyor. Ya cümleye bak, muazzam ya. İmanlarının üzeri örtülmüş olan küfrünün kalkıp imanlarının açığa çıkabilmesi için itidalli ve dengeli bir ortama ihtiyaç var diyor. Anladın mı? Ya başka türlü diyor bunların hakikate kulak verebilme ihtimalleri mümkün değil diyor yani. Hep itidal, hep itidal, hep itidal yani. Hep oraya sevk etmiş. Ve o Darül Erkam sürecinde ashab-ı kiram efendilerimize yolun kaderinin bu olduğunu da öğretiyor. Peki hiç mi bu yoldan dönenler olmuyor? Ama çok az sayıda insan bu yoldan dönüyor. Çok çok az sayıda. Bunlar da kim biliyor musunuz? Badiye'den gelmişler. Bedeviler gelirlerken de demişler ki acaba hani bize de orada bir pay düşer mi? Teşbihte hata olmasın, ücretli askerlik yapar mıyız? Ya da ganimetten bir pay düşer de hani biz de bir iki parça alıp bu paydan istifade eder miyiz falan. Bu kafayla geliyorlar. O yüzden Hucurat suresinde onlar için Cenab-ı Hak buyuruyor. Onlar iman ettik demesinler. Onlar boyun eğdik desinler. Onlar sadece teslim olduk desinler diyor. 17. ayette de diyor ki Hucurat suresinde ey Muhammed diyor, ey Habibim, ey Resulüm.
Onlar diyor yaptıklarını bir minnet olarak, devamlı olarak getirip getirip senin gözünün önüne sokarlar diyor. Senden sürekli beklenti içerisindedirler diyor. Zaman olur tebessüm beklerler. Zaman olur onların içini rahatlatmanı beklerler. Zaman olur para beklerler. Zaman olur evlilik beklerler. Zaman olur imkan beklerler. Zaman olur rütbe beklerler. Zaman olur kürsü beklerler. Zaman olur makam mevki beklerler. Zaman olur imkan fırsat beklerler. Zaman olur sadece küçücük bir tebessüm beklerler. Ama sürekli beklenti içerisindedir diyor. Badiye'de, küçük bir köyde, küçük bir yerde, küçük yerden gelen adamın beklentisi de küçük olur ya, büyük olmaz. Keşke onlar büyük okyanuslarda büyük beklenti içinde boğulsalardı. Bekledikleri şeyler de çok küçüktü. Hucurat Suresi 17. ayet. İşte ayağa kayabilme potansiyelinde olan insanlar kimlermiş? Beklenti içerisinde bulunanlarmış. O yüzden ne kadar beklenti varsa bu beklentilerin hepsini yerle yeksan etmek lazım. Hepsini böyle affedersiniz köpeğe nasıl ayağınızın ucuyla kuduz bir köpeğe itersiniz size zarar vermemesi için. Bunların hepsi sizin nefsinizin kuduz yönü olduğu keşfedilip ben bu kuduz yönümden tiksiniyorum ve nefret ediyorum ve ya Rabbi ben bu kuduz yönümü ıslah edeceğim diye düşünmek lazım. Yoksa bu kuduz yönümüz ileride daha tehlikeli bir hale ne yapacaktır? Gelecektir diye düşünüyorum. Bir de işin şu kısmı var. Biz bir sonraki derste muhtemelen işleyeceğiz. Şartlar zorlaşacak ama şartlar zorlaşmasına rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam her şart zorlaştığında Ömer abi bir sonraki ufku, bir sonraki yol göstermesi, bir sonraki yön vermesi, bir sonraki projesi şartlar zorlaştıkça onlar da artıyor. Sahabe efendilerimiz şaşırıyorlar. Bunlar da ister istemez neyi sağlıyor biliyor musunuz? Parçalanmaları ve bölünmeleri sağlıyor. Yani içinde nifak tohumu olanlar o olay ve hadiselere bakıyorlar. Efendimizin onları yanlış yönlendirdiğini düşünüyorlar. Çok az sayıda bu Badiye'den gelenler burada kopmalar başlıyor. O yüzden başa gelen musibetlerin perde arkasında ne var? Çok ciddi hayırlar var. İmtihanların, sıkıntıların, zorlukların, zaman zaman parasızlıkların, inşaat gibi büyük projelerin, ne bileyim yani sosyal medyadaki o metafiziksel gerilimlerin, işte paylaşım sonrası binlerce insanın mesaj atmasından sonra arkadaşların verecekleri o günlerce olan tepkilerin, yani bunların neticede hepsi insanı kendi iç aleminde arka arkaya gelen gündemlerin bir şeye sevk ediyor insanı yani. Belli başlı düşüncelere sevk ediyor. Ya törpülüyor, imanın hakikatini ortaya çıkartıyor bu zorluklar ya da içindeki Ebu Leheb'i ne yapıyor? Maalesef ortaya çıkartıyor. Evet diyelim ve burada bitirelim ve Allah rızası için El Fatiha'ma selavat diyelim.